Beş yüz yetmiş birde bir güneş doğdu. Adı Muhammed'ti, ilk sözü ümmet. Beş yüz yetmiş birde bir güneş doğdu. Adı Muhammed'ti, ilk sözü ümmet. Babasıydı Abdullah, annesiydi Amine, süt annesi Halime, doğdu cennet evine. Babasıydı Abdullah, annesiydi Amine, süt annesi Halime, doğdu cennet evine. Beş yüz yetmiş birde bir güneş doğdu. Adı Muhammed'ti, ilk sözü ümmet. Bastı altı yaşına, kaldı bir tek başına. İnci gibi annesi, üzüntüler başına. Bastı altı yaşına, kaldı bir tek başına. İnci gibi annesi, üzüntüler boşuna. Beş yüz yetmiş birde bir güneş doğdu. Adı Muhammed'ti, ilk sözü ümmet. Hak dindirdi her yaşı, dedesiyle amcası. Hemen kanat gerdiler, büyüdü gül goncası.
Hak dindirdi her yaşı, dedesiyle amcası. Hemen kanat gerdiler, büyüdü gül goncası. Beş yüz yetmiş birde bir güneş doğdu. Adı Muhammed'ti, ilk sözü ümmet. Kırk yaşına gelince peygamberlik verildi. Allah birdir deyince putlar yere serildi. Kırk yaşına gelince peygamberlik verildi. Allah birdir deyince putlar yere serildi. Beş yüz yetmiş birde bir güneş doğdu. Adı Muhammed'ti, ilk sözü ümmet.
Kırk yaşına gelince peygamberlik verildi. Allah birdir deyince putlar yere serildi.
Selam sana nazlı Nebi, selam sana göz bebeği, Mevla'nın kudretiyle selam. Selam sana Nuri Dilara, selam sana Hak Habibi, Rahman'ın kudretiyle selam. Selam sana Andeli Zişan, selam sana Muhammed'im, Cebrail'in yüreğiyle selam, İbrahimce selam, Rahimce, Gafurca selam. Selam sana ey yetimler padişahı, selam sana Ahmedi nefesi yar, Eyüpçe selam. Selam sana ya Nebi Allah, selam sana ya Habiballah, selam sana ya Resulallah. Kırk yaşına gelince peygamberlik verildi. Allah birdir deyince putlar yere serildi. Beş yüz yetmiş bir
Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
serildi. Beş yüz yetmiş.